Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada işi? El kesi forduların yükleniyor dördü beş. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir kara. Ne hayasızca tut ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahkesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi. Mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Ostrayla ile beraber bakıyoruz. Kanada. Çehreler başka, insanlar, deliler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler değil. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tayinat uzuldur bu rezil istilam. Ah o 20. asır yok mu? O mahluki asil ne kadar gözdesi mevcut ise hakkiyle sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına döktü karnındaki ısrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahve hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esba öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü hara. Öteden saykalar parçalıyor ahmak. Beriden zelzeleler kaldırıyor ahmak. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperi Sönüyor göğsünün üstünde o arslan nefes. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam Ölüm indirmede gökler, Ölü püskürmede yer On ne müthiş tipidir Savrulur el kazı beşer Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak Boşanır sırtlara, vadilere Sağmak sağlak Saçıyor zırha bürünmüş doğma mert eller. Yıldırım yaygın tufanlar, alevden senler. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tehlike. Top tüfekten daha sık gülle yağan Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kala al mı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu aşağı edecek kahraman? Çünkü tesisi ilahi o metin istikamet. Sarılır, indirilir mi müstahkemler? Beşerin azmini terkip edemez suni beşer. Bu göğüsler sehudanın ebedi serhatti. O benim suni bedeyim. Onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya. Nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz anından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad dinerek öpse o pah diye. Ne büyüksün ki, kanım kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek mahberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem, sığmazsın. Her edvara da yetmez o kitap. Seni ancak, ancak ebediyetler eder istiak. Bu diyerek Kabe'yi diksel başına, Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle Kanayan lahbine çeksem bütün ecramiyle Mor bulutlarla açık türbene çatsam da taban Yedi kandilli süreyi yani. uzatsam oradan Sen bu avizenin altında büyümüş kanına Uzanırken gece mektabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta tecre kadar beklesen. Gündüzün fecr ile avizeni levrid etsem Türlenen mağribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem Sen ki, son Sonetli Salib'in kırarak savletini, şarkını en sevgili Sultanı Sarahattin'i, Kılıç Arslan gibi icraline ettiğin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kır parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adım. Sen ki asa ve taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey Şehir